52 ona bağlı ekipler. Uygun bir yerde araca müdahale ediyoruz.
52 68 anlaşıldı, müdahale ediyorum, tamam.
İn aşağı. İn aşağı.
Ara. Ara böyle. Ha, buraya tepki var.
İçeride gümrük kaçağı olarak değerlendirdiğimiz sigara paketlerinde
Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Yarım olan paket.
Ver. Öyle. Atsın.
Yapılan aramaların devamında aracın kabin kısmında çıkarılan maddede kontrol edildiğinde renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi olduğu anlaşılmıştır.
Ara. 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 Köpeğimiz tepki veriyor.
Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Şurayı şöyle al.
Çantanın içi dolu.
Burayı da al.
Bu şekilde iki çantada dolu.
Yine renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Koy abi.
Aç hocam.